Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çocukluğumuzun oyunu Free Fire oynuyoruz. Şöyle, bilmiyorum ben de daha oynamıştım ama şöyle shift basalım arkadaşlar. Arkadaşlar şurada okul gibi bir şey var, orada bekleyeceğim. Şöyle adamlara alacağım. Kendime güveniyorum birinci olacağıma. Daha çok Free Fire videolarının devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup like atabilirsiniz. Şimdi şöyle eve atladık, bir tane eve. Hop. Arkadaşlar adamlar da atladı. Şöyle biz eve gidip hemencik bir şeyler yapacağız. Silahımızı bulduk. Kesin alacağız arkadaşlar. Pompalı da aldık. Arkadaşlar adam. Hayır ya, bu otomatik değil miydi? Aa, arkadaşlar aldık adamı. dörtte cam basacağım. Şöyle hemen. Unutmamışım fazla. Evet arkadaşlar, şöyle canımızı bastık. Adamda neler var ona bakacağız. Adamın loot'u nerede? Ha, o adam doldurmuş. Kaldırır mısın abi? Evet şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle ilerliyoruz. Ee, bakalım. Şu kaskı falan miğferi alalım. Alta bakalım şöyle. Çok fazla C S ve Zula oynadığımdan zaten elim alışık böyle Battle Royale şeylerine. Bir ifade falan filan. Alta inelim. Altta adam var herhalde şurada. Sıkıyor sürekli. Şöyle. Ses var ha. Sesi fullleyeceğim birazdan. Ses alıyorum ha. Zıplamıyor adam bizim. Lan.
Arkadaşlar başımızı belaya soktuk. Şöyle şuradan atlıyoruz hemen. Atlayıp kaçıyoruz. Yukarı kata çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, çıktık şu anda. Mermileri, buradaki her şeyi alıyorum. Hangi tuş eğilme tuşu bilmiyorum. Evet, yazıyorum C tuşu. Evet, şöyle. Çatı katına çıkacağım. Çıkabilirsem. Hayır. Can gitti. Can basalım, şöyle fullleyelim. Ha? Evet, şöyle. Arkadaşlar devam. Can azaltmaya devam. Free Fire de güzel bir oyunmuş. Ben önceden pek fazla sevmiyordum. Şöyle şu evdeki loot'u da alalım. Loot bırakmamışlar fazla. Evet. Güzel. Termal dürbün. Çok güzel. Çantamız da var. Şöyle bir tane M P beş aldım kendime. Daha güzel. Tarıyoruz en azından bununla. Şöyle hemencik gidelim. Ee, devam. Şöyle adam, adam var herhalde. Devam devam. yirmi dokuz kişi kalmış arkadaşlar. Biz de şu eve doğru. Kardeşimle Free Fire videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlara bir yazın. Ve like atın. Hayır. Nereden sıkıyor? Eskilerden kim kalmış be? Allah'ını seveyim. Gel la gel la. Eskilerden kim kaldı? Dur can az.
İyi, yeter bu bize. Kim kaldı eskilerden? Hey hey. Aa. Neyse şunu alalım. Devam. Yolumuza devam arkadaşlar. Kim kaldı eskilerden? Şu an alanın içerisindeyiz arkadaşlar. Hiç yerimizi bozmayacağız. Devam. Bir tane evde pusacağım. Eski taktiklerimi uygulayacağım. Pusma taktiğimi. Şöyle hemen kask var arkadaşlar. Üst seviye onu aldık. Şöyle etrafa bakıyorum. Bizim adamda bir bak var. Koşmuyor. Adam var. Yokmuş. Şöyle eve geçelim. Oo, kar doksan sekiz. Pompalımızın yerini alalım bunu. Şu H. Şu G. Pompalı yerine değiş. Annem annem neredesiniz? Neredeler adamlar? Tabi. Git kaç kaç. Sen kaç kanka. Daha çok kaçarsın. Dur şuraya bir dürbün açalım. Hop. Korkuttuk adamı. Cam basalım. P U B G gibi ama P U B G'nin çakması. Öyle arkadaşlar bu. Bir yerden gel. Ah be. Neyse arkadaşlar. Üzülmenin manası yok. Adam canı varmış, yeleği varmış. Neyse bugünkü videomuz da bu kadardı. Sizleri seviyorum. Dostça kalın, arkadaşça kalın. Bay bay.